Milli mücadelemizin en kritik döneminde düşman Sakarya'da bozguna uğratılmış, milletin azmi ve kararlılığı artmıştı. Ancak yurdun düşman elinden kurtulmasına daha yıllar vardı. Tam bu esnada uzaklardan bir heyet çıktı yola. Elinde İzmir'e hiç de yabancı olmayan üç kılıçla. Evet, bu kılıç o kılıçtı. Timur'un 1402'de İzmir'i fethettiği kılıç. İzmir'i düşman elinden kurtaracak kahramana verilmek için yola çıkmıştı. Heyet önce karayoluyla Batum'a, oradan deniz yoluyla İnebolu'ya, son olarak Ankara'ya ulaştı. Milli mücadele sırasında Buhara'dan gelen elçiyle görüşen Mustafa Kemal, 17 Ocak 1921'de kürsüde şöyle diyordu.
Muhterem arkadaşlar, Türkistanlı kardeşlerimiz Sakarya Zaferi münasebetiyle bize 3 kılıç ve bir de Kur'an-ı Kerim göndermişler. Türk milleti adına kendilerine teşekkür ederim. Bu emanetleri alırken kalbim heyecanla doldu. Bu mukaddes kitabı Türk milletine hediye ediyorum. Bu üç kılıçtan birini ben aldım. İkincisini Batı Cephesi kumandanı olarak İsmet Paşa'ya verdim. Üçüncüsünü de İzmir Fatih'ine saklıyorum. Bu kılıç İzmir'e ilk giren kumandanın beline takılacaktır.
Türk ordusu büyük taarruzla şaha kalkmış ve Başkomutan Mustafa Kemal 1 Eylül 1922'de ordular ilk hedefimiz Akdeniz'dir ileri emrini vermişti. 9 Eylül günü öncü Türk süvarileri İzmir Sabuncubeli'ne ulaştı. Yüzbaşı Şerafettin Bey bu esnada Alsancak'ta el bombasıyla yaralanıp atıyla birlikte yere düştü. Fakat ne olursa olsun hükümet konağına gitmeye and içmişti. Hükümet konağına vardığında göğsünden çıkardığı Türk bayrağını göğe çekerken tüm acılarını unutmuştu. İzmir halkı 4 yıllık esaretten kurtulmuştu. Başkomutan Mustafa Kemal geldi, halk o sırada sokaklarda zaferi kutluyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın yanında Timur'un kılıcı da vardı. 1402'de fethiye tanıklık eden bu kılıç şimdi ise kurtuluşa tanıklık ediyordu. Bayrağı ilk kimin çektiğini saptamak için bir komisyon kuruldu. Mustafa Kemal Paşa kılıcı 15 Eylül 1922'de Bornova'daki Mary Vital'ın evinde Yüzbaşı Şerafettin Bey'e törenle takdim etti, ona İzmir ismini verdi. Ve bu hikaye Ulu Önder Atatürk'ün bu şehre bir şey olacak diye çok korktum sözüyle birlikte tarihe adını altın harflerle yazdırdı.